Allah günlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte asitten kaçış oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Hayır, yanlış duymadınız. Asitten kaçış oyunu. Hop. Diğerleri noob, biz ise proyuz tabii ki. Hop hop. Lan. Şöyle. Allah. Şöyle. Allah. Düşüyorduk. Oh. Allah, asit yükseliyor. Aa! Çok konuşamadım arkadaşlar. Sanki videoyu unutuyorum ya. Videoyu unutuyorum ben arkadaşlar. Bildiğim videoyu unutuyorum. Allah. Al lan, öyle miymiş? Ya elendik ya. Neyse, bari şuradaki parkuru yapalım. Bunlar orada parkur yapalım. Hop. Biz de kendimizi biraz alıştıralım. Hop hop. Hop. Aa. Neyse, oyun bitene kadar ben geliyorum. Oyun başladı. Bence bu ya, bence bu. Abicim oyunuzu buna verin. Buna niye veriyorsunuz? Hayır hayır, buna verin. Kanı kolla. Aa, böyle zıplama şeyi varmış. Tree rush. Evet. Böyle diyor. Begin ne? Şunu tıklayalım. Lan oğlum, nereden gideceğim? Oh, şuradan mı? Aynen, şuradan gidecekmişiz arkadaşlar. Gidelim. Asit yükselmeden. Hop. Tırman. Allah. Hadi hadi arkadaşlar, yapacağız. Allah. Oh. Hayır. Allah. Geliyor. Geliyor lan. Hızlı olmamız lazım arkadaşlar.
Hızlı davran, hızlı. Hayır. Al işte ya. Eridim. Ben konuşamıyorum ya ama bu sefer bu parkuru geçeceğim, izleyin. Bakın şimdi nasıl geçeceğim. Hop hop hop. Bakın şimdi tek tek geçeceğim. Hop hop hop. Hah, tamam. Bakın şimdi nasıl geçiyor. Tırman tırman tırman. Evet. Enfer. Oyun başlıyor. Evet. Ha, harita seçmek için kaktüse dokunacağım. Aa, batıyor. Aa. Hangisi? Şeker hinlisi bu sefer ben de seçtim. Bakalım herkes ne seçecek? 5, 4, 3, 2, 1. Evet, haritamız geldi. Kendi vafesi. Starting reset. Ya begin diyorsunuz da begin ne? Begin ne söyler misiniz bana? Begin ne? Oha, bu nasıl çıkıyor? Hız Bobby. Neyse biz tırmanalım. Aa. Allah hadi. Allah. Hadi. Yapacağız bu sefer, yapacağız. İlk başladığımız yer bu arada o. Allah. Huh. Hop. Hop yaptık yaptık. Tamam, ben onsuz savaşacağım. Burada bir hata yapmıştık. Ve yapmadık. Allah, asit geliyor. Koş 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 koş. Hayır lan, nasıl?
Ya nasıl ya? Hile ama. Arkadaşlar hile değil mi? Yorumlara yazın. Hile değil mi? Aha da oyun başlıyor. Aha da oyun da başlıyor. Çimenlikler. %100 çimenlikler. Lan yeter kız yapma. 9 kişi. Croissants. Ya abicim başladığında neden diyor. Tırman tırman koş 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 koş. Koşun arkadaşlar lan. Çim arazileri. Allah. Allah koş. Koş vallahi bastım vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. Hoppa. Hoppa. Hoppa hoppa. Hoppa. Koş. Oh. Hadi arkadaşlar yapacağız. Bu sefer biz kazanacağız. Hop. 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 Allah. Aşağı düşersek GG. Koş. Tırman tırman. Lan. Allah. Allah koşun arkadaşlar. Asit geliyor. Çok konuşamıyorum herhalde ben. <gasps> Allah bismillah. Koş. Oh. Hayır. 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 Yanıyor. Hayır.
Evet. Bir kere de kazanamadım ya. Aha, oyun başlıyor. Oyun başlamak üzere. Hangisi? Bence bu. Beyaz boşluk. Beyaz boşluk çok zordu ya. Hayır hayır hayır. Emülatör. Yok. Allah. Hayır. Beyaz boşluk. Yer değiştirdim. Bunun için bırak. Allah. Hop. Yaptık. Şöyle oh. Şöyle hayır. Şöyle yes. Hayır. Koş. Ay hayır. Oh. Bir anda düşeceğim zannettim ya arkadaşlar, değil mi? Düşeceğimizi zannettik. Asit gelmeden biz burayı geçelim. Hemen. Asit geldi. Aa, kız elendi. Geldik. Koş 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 koşun arkadaşlar, koşun. Koş koş koş, Allah'ını seven koşsun. Allah. Bismillah. Koş. Koş koş. Koş. Ay. Hayır. Ölmek istemiyorum bu sefer. Ölmek istemiyorum. Allah. Hayır, geliyor geliyor, hayır. Yanmak istemiyorum. Hayır. Ne yapayım? Hayır hayır arkadaşlar, koşun, konuşamıyorum. Allah. Koş. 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 Allah. Hayır. Hayır. Koş arkadaşlar. 6 kişi kaldı. 6 kişiyle yener miyiz? Allah.
Koş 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 koş, kırılacak gibi bu. Çok konuşamıyorum ya, neden? Ama sizinle konuşmak bir güzel değil. Neyse gidelim, koş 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 koş. Asit gelmesin. Asit gelmesin. Asit gelmez inşallah. <gasps> Allah. Oh. Şuraya geleceğiz. Allah. Ah. Lan nereden gitti o? Kabana sıkıştı. Şuradan mı? Lan. Hayır, şuradan gitmiş. Hayır. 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 Olamaz. Olamaz. <laughs> Neyse, kazanamadık. Kazanamadık arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.